El salla. Amcam sağ olasın. El sallayalım biz de amcama buradan.
Çok arka tarafa giremeyiz. Ben kaçıyorum. Şimdi işi sıkıştırmayan buradan pide şeyleri de başladılar.
Evet. Burada da pide yapılıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Hasan Usta hayırlı işler, görüşmek üzere.
Yanlış görmüyorum. Tabii.
Olsun, sıkıntı yok.
Birinin elinde eldiven var. Diğerleri o şekilde
Evet.
Bunda yok.
tutar. Bir tanesinde var.
Konak fırın
Ha, diğer arkadaşlar için
Diğeri zaten atıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
başladı işli işsiz pidelere.
Yani.
Ayağıyla basıyor, üstünden geçiyor ya.
İşte onu diyorum ya. Ya bu nasıl hani perhiz bu nasıl?
Üstünden geçiyor ayağıyla.
Birinin elinde eldiven var, biri ayağıyla basıyor.
Ve tezgaha basıyor. Bakın tezgaha basıyor. Ay, unlu unlu terlikler.
ya bunu çektiniz bari
Midem
Günah ya.
yayınlamayın.
kalktı.
Günah ya hakikaten Ramazan.
Ya yayınlamayın. Ya bu olacak şey değil ya.
Evet, hakkını yemeyelim. Bone takmış ama bir tanesi.
İşte onu diyorum, bone eldiven de var elinde.
Ha, o genç arkadaşlar için onu hatırlatacaktım. Neyse takalım, bone taksınlar. Ha, evet.
Evet, onlar ama şimdi yakışıklı çıksınlar diye o kadar şey yapmamışlar.
Evet, onu, evet, o bone.
Onu biz anladık. Televizyona çıkıyorlar çocuklar şimdi.
Evet, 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 evet.
Tabii gözlükleri falan.
Kısmetleri de kapanmasın yani, gözlükler falan.
Ben de bir şey demedim tabii. Zaten onlar biliyordur o işi.
Evet evet.
Ama bu olacak şey değil.
Bu ne ya? Bu Allah'ım.
Gerçekten ya.
Arkadaş çalışıyor işte ya. Tezgahın üstüne çıkmış.
Herhalde bir denetim olursa diye bir tane abimiz o değil mi?
Terlik merlik.
Bir abla değil, abimiz.
Allah'tan o tahtanın içine ayakkabıyı sokmadı. Kenara soktu. Bravo. Hani hamurun üzerine basmadı.
Bu seferlik basmadı.
İyi. Kendini iyi korudu. Hamurun üzerine basmadı.
Değil mi?
Hamurun üstüne basmıyor tabii. O mikroplar oradan <laughs> geçmiyor çünkü hamura ya.
Yani lütfen.
Çok güzel oldu.
Yok, çok dikkatli.
Öbür abimiz bak eliyle ne güzel oh karıştırıyor karıştırıyor hamuru.
Kendileri, evet, kendileri rahatlıkla yiyorlar mı acaba orada yapılanlara yani?
Aa, çok güzel yiyorlardır. Emin olabilirsin buna.
Yani o zaman biz diyoruz herkes de yesin mi düşünüyor, ne düşünüyor yani çok garip.
Bu abiye bir selam vermek istedim. Şu an verdim. Çok ilginçler. Bakar mısınız? Yani o tezgahın bu arada ya burada yapılıyor ya, tezgahın yan tarafına zaten diğer abi basıp geçiyor.
Zaten o diğeri de oraya girmek için üstüne basıp geçmek zorunda.
Olsun, sıkıntı yok.
Geçiş yok.
Evet.
Daracık bir alan orası.
Konak fırın başladı işli işsiz pidelere.
Hani diğer hamuru yapan kişi. Başka türlü geçemez.
Şimdi biz bu görüntüyü niye verdik? Tabii bu görüntü 2 hafta önce çıktı aslında sosyal medyada.
Veya alttan mı geçiyor acaba? Evet.
Hepimiz de gördük. İyi örnek, kötü örnek başlıklı, yani cezai işlem de yapıldı da hani şimdi cezai işlem yapılıyor, cezalarını bir süre sonra ödüyorlar, açıyorlar.
Saat 3.30'da bir parti çıkardı.
Yine aynı sistem bir sonraki görüntü. Bunu da herhalde bir arkadaşları çekti. Abi selam veriyor çünkü öbürüne, farkındaysanız.
Tabii farkında değiller.
Yanlışlıkla, yani bunun böyle olacağını bilseler o görüntüyü de çekip yaymazlardı.
Tabii.
Yine de ben şu orta tarafta işine sadık bir şekilde elinde eldiven, kafasında bonesiyle çalışan abimizi tebrik ediyorum.
Yani en azından tabii.
Tabii.
Evet, o doğru.
Yani en azından
Doğru.
Yani <laughs> evet.
bir kişi.
Doğruyu yapanı tebrik etmek lazım.
Yani. Cehalet herhalde Pınar Hanım yani dediğiniz gibi çektiklerini yaptığından farkında bile değil.
Yok ya.
Cahillik
Nur Hanım
Vurdum duymazlık
olarak
diyorsunuz ya bunları yiyorlar mıdır?
ya.
Ya bunun işin doğası ve normali olduğunu düşünüyorlar zaten.
işte onu diyorum, o yüzden demek ki cahillik.
Yani onların yemesi sorun değil. Sorun Çanakkale halkının bunu yiyor olması.
İşte farkında değiller yani yaptıklarını.
Yani Çanakkale halkı ne yiyor? Siz var mıydınız o zaman hatırlamıyorum. Hocam gayet net hatırlayacak. O görüntüleri de bir getirebilir miyiz? Aynı gün Kadıköy Belediyesi yayınımızla birlikte gidip zapturapt altına almıştı.
Ha evet, evet, evet. Evet.
Bak sevgili Nur.
Yayın yapıldığı anda gittiler.
Fikirtepe'de
Hı hı.
Evet.
bu ne ya? Yerlere bak.
Bu.
Bak. Bak. Her şey her yerde. Bak tezgahın üstüne bak. Tezgahın üstünde fırça var. Yer fırçası. Her tarafta çamaşırlar asılı. Bak çöpler ağzı açık bir şekilde yan tarafta duruyor.
Ya zemine bak ya, zemin yani kirli ya.
Zemin zift olmuş
Bu ne ya?
Hı hı.
artık.
Yani
Biz burada yerde öyle bir tütün ürünü izmariti vardı ki arkadaşlarımız oraları kesmek zorunda kaldı. Biliyorsun tütün ürünleri çok zararlı, yasak. Yani yayınlamamız yasak.
göstermesi yasak. Hı hı.
İçmeyi ve orada kullanmayı falan, zinhar kapalı alan, gıda sektörü falan.
Tabii tabii.
Hatta hocamla dedik bu yerlerin bu hale gelmesi öyle 15-20 bir gün
Bu ne ya?
Ya hakikaten
iki gün imkan yok yani.
Hayır.
işte.
Pislik içinde basılmış basılmış artık derzlerin arası pisliği o kadar doldurmuş ki fayansın üstüne taşmış.
Uzun süreli tabii.
Aynen. İşte denetimin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz burada.
Bakar mısın?
Çünkü insanların normali bu olabilir. Kendi normalleri buysa denetim gerekiyor ki halk da sağlıklı yiyecek yesin.
Ya elbette bak denetim burada biz belediyeyi
Kendi hani çok affedersiniz ama pisse pis yani kendine pis ama mecbur denetim yapılacak ki halka bunu yedirmesinler.
çok haklısın. Ama ve lakin bazı işler var. Şimdi biz hocamla da onu konuştuk. Tabii ki denetim şart ve denetim eksikliği olduğunu söyledik. Hemen zaten belediye gitti, kapattı orayı. Ama ve lakin ya insan sağlığıyla bakın hep onu söyledik hocamla da. Ekmek bizim dinimizin özelidir, kutsalıdır.
Tabii.
Biz ekmek bayatladığı zaman bile çöpe atmadan 3
Tabii.
Ya yerde
kere öperiz yani öyle koyarız.
Tabii yerde görünce koyarız.
gördüğümüzde 3 defa öpüp duvar üzerine
3 defa öper
Tabii.
koyardık biz ya.
yani
Tabii, tabii öyle yaparız.
Çok doğru. Evet.
öyle atmamız gerekiyorsa küflü ekmeği bile öpen tipleriz biz.
Evet.
Evet.
Yani senin halkın en
Kutsaldır bizim için.
Kutsal tabii.
önemli gıda maddesini yaptığın bir işletmede biraz da Allah'tan da kendi kendine korkun olacak be kardeşim.
Yok işte.
Yani denetim yapılmadı bana veya denetimden yırttım diye sen böyle bir yerde ekmek yapmaya devam edersen ben de seni Allah'a havale ederim o noktadan sonra.
Ya bir de vicdan hukuku diye bir şey var. Ben buna inanıyorum. Yani kendi vicdanınıza karşı da sorumlusunuz.
Tabii.
Aynen.
Ve kendi vicdanınızda oluşturduğunuz insani hukuksal yapıya uygun davranın ve iyi bir vicdana sahip olun. Bu